Süper Lig'de şampiyonluk yarışı iyice kızışmış durumda. Son hafta eşit puanlarla giren Beşiktaş ve Galatasaray son maçını da kazanıp şampiyon olmayı hedefliyor. Karagümrük maçını kaybetmesiyle rakibi Galatasaray ile eşit puana sahip olan Beşiktaş Göztepe deplasmanına gidecek. Hücum hattında çok önemli eksikleri olan Beşiktaş direktörü Sergen Yalçın bu maçı kazanmanın planlarını kara kara düşünüyor. Son haftada şampiyonluk şansı bulunan 3 kulüp arasında ihtimali en düşük olan takım Fenerbahçe. Sivasspor'a evinde mağlup olan Fenerbahçe, liderlik şansını elinin tersiyle adeta itmiş oldu.
Emre Belözoğlu
ile ilk mağlubiyetini yaşayan Sarı Lacivertli ekip taraftarlarını hayal kırıklığına uğrattı. Sosyal medyada tepki gösteren Fenerbahçe taraftarı şampiyonluktan umudunu kesmiş durumda. Süper Lig'in son haftasında lider Beşiktaş'ı yakalayan sarı kırmızılı ekipte yüzler gülüyor. Denizlispor'u mağlup eden Galatasaray son haftada şampiyonluğa ortak oldu. Artık puanlar eşit, peki puanların eşit olması halinde hangi takım şampiyon olacak? Şampiyonu belirleyecek olan avantaj nedir? Herkesin aklında aynı soru.
TFF'nin
kuralına göre tüm maçlar tamamlandıktan sonra en çok puan toplayan takım şampiyon olur. Puanlar eşit olması halinde iki takım arasında oynanan puana bakılır. İki takım arasında hangi takım daha çok puan almışsa şampiyon seçilir.
Eğer iki
takım arasındaki puanlar da eşit olursa bu sefer iki takım arasında oynanan maçta hangi takımın averajı yüksek olduğuna bakılır. Eşitlik yine de devam ediyorsa genel averaja bakılır, sezon boyunca atılan gol ve yenilen gole bakılır, hangi takımın averajı daha yüksek ise şampiyon seçilir. Bu durumda da eşitlik bozulmuyorsa bu kez en çok gol atan takım avantajlı olur ve şampiyon seçilir. Eşitlik yine devam ediyorsa iki takım arasında mücadele oynanır ve kazanan şampiyon olur. Gelelim şimdi Süper Lig'deki son haftanın durumuna. Kritik bir haftaya girmiş bulunuyoruz.
Hem düşme
potası hem de şampiyonluk potası nefes kesiyor.
Şimdi
ihtimalleri göz önüne alarak şampiyonluk yolundaki avantajlı olan takımları anlatacağım. Son haftada Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı oldukça az. Fenerbahçe şampiyon olabilir mi diye sorursanız, evet var. Ama Fenerbahçe'nin şampiyon olma şansı nedir onu anlatayım. Fenerbahçe şampiyon olması için, Beşiktaş ve Galatasaray son hafta iki kulübün de mağlup olması gerekiyor ve Fenerbahçe'nin kazanması gerekiyor. İki takımdan biri bir puan dahi alması halinde Fenerbahçe şampiyon olamıyor.
Peki
Galatasaray'ın şampiyon olma şansı nedir onu anlatalım. Beşiktaş'ın yenilmesi veya berabere kalması durumda Galatasaray kazanırsa şampiyon olur, ancak iki takım da kazanırsa işler çok karışıyor. Beşiktaş kazanırsa Galatasaray'ın en az 4 farklı kazanması lazım. Aksi takdirde şampiyon olamıyor. Tabi bu durum değişkenlik gösterebilir. Beşiktaş'ın kaç farklı kazandığı da çok önemli.
Örneğin Beşiktaş
bir farklı kazanırsa Galatasaray'ın 4 farklı kazanması lazım.
Beşiktaş
2 farklı kazanırsa Galatasaray 5 farklı kazanması lazım. Kısaca anlatmak gerekirse Beşiktaş kaç farklı kazanırsa Galatasaray'ın Beşiktaş'tan en az 3 daha fazla fark atması lazım.
Göründüğü üzere en avantajlı takım Beşiktaş.
Peki Beşiktaş'ın
Şampiyon olma şansı nedir? Beşiktaş mağlup olması halinde Galatasaray kaybederse Fener'de berabere ya da mağlup olursa Beşiktaş şampiyon olur. Beşiktaş ve Galatasaray berabere kalırsa Beşiktaş şampiyon olur. Ancak 3 takım kazanması halinde az önce anlattığım gol farkına bağlı. Genel olarak söylemek gerekirse Beşiktaş ve Galatasaray arasında genel averajda Beşiktaş üstün olursa veya aynı olursa Beşiktaş şampiyon olur. Galatasaray genel averajda önde olursa Galatasaray şampiyon olur. Cumartesi günü oynanacak maçlarda kimin şampiyon olacağını kestirmek oldukça zor. Ama Beşiktaş'ın avantajlı olduğunu açık ve net bir şekilde görüyoruz. Süper Lig.